Sevgili Müge'ye bir sürpriz yapmak istedim. Düğünündeki masa çiçeğiyle ben en fazla ne yapmış olabilirim? Önce güzelce çiçekleri kuruttum, renklerine ayırdım ve bunları un haline getirip eledim. Gördüğünüz gibi tam 4 renk çiçek unum oldu. Bu unlarla ne yapalım? Şeffaf tutkal, buğday nişastası, zeytinyağı ve elde ettiğimiz bu çiçek tozları. Bir kabın içerisine 1 çorba kaşığı çiçek tozu, 1 çorba kaşığı şeffaf tutkal, 1 çorba kaşığı nişasta ve biraz da zeytinyağı ilave edip ele yapışmayacak şekilde bir hamur yoğuralım. Şayet cıvık olursa nişasta, katı olursa da tutkal ile bu şekilde hamurlar elde edebilirsiniz. 30 santim çapında ortası çukur bir bambu tabağını streçledim. Elimi kremleyip başladım doğaçlama tabağı çiçek hamuruyla kaplamaya. Hamuru yoğurduğunuz gün kullanın, ertesi güne bırakmayın çünkü sertleşiyor. Ayrıca Pinterest'ten de fikir alabilirsiniz. Bu şekilde panolar nasıl çalışılıyor? Hayal gücünüz sizi nereye götürüyorsa o şekilde istediğiniz gibi çalışın. Hamur kalınlığını yarım santimden fazla geçirmeyin. Şeffaf tutkal ile yoğrulduğu için biraz geç kuruyor. Boşluklara ve kenarlarına nohut büyüklüğünde yuvarlaklıklar yapıştırdım ve kurumaya bıraktım. En az 3 hafta sonra kuruyunca streçi çıkardım. Biraz geç kuruyor. Elimde Rich markasının metalik bakır ve gold rengi vardı. Bu metalik boyalarla, kuru fırçalarla orta kısımlara ve kenarlara da kuru süpürme tekniğiyle boyamalar yaptım. Tam ortasına Müge ve Alex yazmasam olmazdı. Taş vernik ile vernikledim. Duvara asılması için arkasına ip yapıştırdım. İster tabak ister pano olarak kullanılabilir. Artan hamurlarla küçük bir heybe ve dekoratif tesbih çalıştım. Müge şimdi Avustralya'da. Geldiğinde bu panoyu, tabağı onlara hediye vermek istiyorum. Atılacak olan bu masadaki çiçekleri değerlendirmiş oldum. Sizler de özel günlerinizin çiçeklerini bu şekilde değerlendirebilirsiniz.